Evet, iki bin yirmi yılı Nisan ayının örnek matematik sorularıyla beraberiz. Şimdi bir tabelamız gözükmekteymiş. Işıklı bir tabelamız var. Aşağıda bilgilendirme yapılmış. Bu tabelanın ışıklandırma sisteminin açıldıktan sonra bir dakika boyunca tabela aşağıdaki bir aydınlatma, ardından on dakikalık aralar, sonra iki dakika, sonra dört dakika, sonra sekiz dakika şeklinde her defasında dakika cinsinden ikinin tam sayı kuvvetleri şeklinde eşit artan süreler boyunca tabela aynı şekilde aydınlatmaya devam etmektedir. Akşam on dokuzda açılan tabela ertesi gün sabah altıya kadar açık kalmıştır. Bu sürede toplam kaç dakika boyunca tabela aydınlatılmıştır? Şimdi bakalım bizden ne kadarlık bir süre geçmesi istiyor. Akşam dokuzda, akşam on dokuzda açılmış, öbür gün altıya kadar geldiği zaman biz öbür gün geçtiği için yirmi dörtte altıyı topladığımız zaman demek ki öbür gün otuz. otuzdan on dokuzu çıkarttığımız zaman toplam on bir saatlik bir çalışma süresi vardır. Peki sorularımız dakika üzerineydi. O zaman altmış ve on biri çarptığımız zaman da altı yüz altmış dakikalık süre içerisinde ne kadar aydınlatmış olduğunu görmemiz gerekiyor. Peki ne yapabiliriz? Şimdiki sistem neymiş? bir dakika çalışıyor on dakika ara, iki dakika çalışıyor on dakika ara, dört, on bu şekilde devam etmekte. O zaman sekize on, on altıya on, otuz ikiye on, altmış dörde on, yüz yirmi sekize on, iki yüz elli altı ve on. Bundan sonra beş yüz on iki yazmam. Zaten ikinin kuvvetleri olarak geldiğimiz zaman altı yüz altmış dakika yakın gelmemiz gerekiyor. Peki ben buraya kadar olduğunu farz edersek. Peki iki yüz elli altıdan sonra bir on dakikada çalışma var. Peki biz şunları toplayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani dokuz kez ara verdiği için doksan dakikalık araya geçmiş. Buradaki sayıları topladığımız zaman da beş yüz on bir dakika olmaktadır. Peki bundan sonra ne yapabiliriz? beş yüz on bir dakika çalışmış. Tamam, doksan dakikalık da arama süresi vardı. Biz bu ikisini topladığımız zaman beş yüz on bir ile doksanı topladığımız zaman altı yüz bir dakikalık süre geçmiş. Ne kadar süre olması lazım toplam? altı yüz altmış. altı yüz altmıştan altı yüz biri çıkarttığımız zaman elli dokuz dakikada çalışma süresi vardır. Peki çalışma ara çalışma ara çalışma ara çalışma ara ve tekrardan bir elli dokuz dakikada çalışacağı için biz beş yüz on bir ile elli dokuzu topladığımız zaman beş yüz yetmiş dakika çalışmış olduğunu bulabiliriz. Cevabımız Denizli. Evet, iki nolu sorumuza geldiğimizde bu örnek soru modeli başka bir yerden de hatırlıyoruz galiba. Evet, iki pozitif tam sayının birden başka ortak böleni yoksa aralarında asaldır. Aralarında asallıkla alakalı bir görsel modelimiz vardı. Evet. Bu görüntünün sol alt tarafında yer alan on yirmi bir ifadesi videonun on yirmilik kısmının izlendiğini, sağ alt tarafında yer alan sıfır altı on dokuzluk ifade sıfır on altılık ifadesinin kaldığını göstermektedir. Ha, videonun izlenmiş olan kısmı ve kalan kısmı olarak gözüküyor mu? Evet. Peki biz ne yapalım? Buna göre bu ifadenin kalan kısmının süresi aşağıdakilerden hangisi olduğunda izlenen kısmın süresinin dakika ve saniyeler aralığında asaldır.
Bizden istenen neymiş? İzlenen kısmı süresini. Peki buna göre bu videonun kalan kısmının süresi aşağıdakilerden hangisi? Bunlar neymiş? Kalan süreler. Bizden istenen. Peki video on yirmi ile altı on dokuz ise on yirmi bir ile altı on dokuzu topladığımız zaman kırk dakika, on altı saat kırk dakikalık bir videomuz oldu gözükmektedir. on altı saat kırk dakikalık bir videomuz olduğu gözükmektedir. Bizden istenen bunlar ne? Kalan süresi mi olacaktı? Evet. Peki ne izlenen? İzlenen. O zaman hepsinde on altı kırktan sıfır beş elli beşi kalanları çıkartmamız lazım. Şuradaki biraz daha kolay olsun, direkt yapalım. beş yirmi beş. Peki ne istiyordu bizden? Aralarında asal olmasıydı. Bu kalan kısım izlenenler arasında. İzlenenler arasında aralarında asal mı? Hayır. Bu elendi. Devam edelim. C şıkkımızdan gidelim. Ee, burada direkt çıkartıp işlem yapamıyoruz. Buraya bir onluk verdiğimiz zaman burası yüz dakika olur. Burada kaç dakika kalır? on beş. O zaman burada kaç? üç saat kırk beş dakika. Peki üç ve kırk beş birbirine aralarında asal mı? Hayır. Bunlar birbirinin katı. Bu da elendi. Peki gelelim buraya. Buradan bir tane buraya verdiği zaman yüz. Burada on beş kalır. Çıktığı zaman on kırk beş. on kırk beş. Evet. Bunlar da aralarında asal mı? Hayır. Tamam. Peki buraya geldik. kırktan çıkmaz. Buraya bir tane verdiğimiz zaman burası yüz oluyordu. Burada kaldı on beş. yüzden elli bir çıktı. kırk dokuz. on beşten üç çıktı. iki. Yani iki saat kırk dokuz dakikada verilen dakika ve saniye aralarında asal mı? Evet. Cevabımız Denizli. Evet. üç nolu sorumuza geldiğimizde bir fabrikadaki evet demirler, inşaat demirleri kilogram. Evet, bir fabrikada kalın ve ince olmak üzere iki çeşit demir üretilmektedir. Bu demir çeşitlerin birer tanesi kilogram cinsinden ifade edilmiştir. Kalınlar otuz beş kilogram, inceler yirmi beş kilogram ifade edilmiş. Üretilen bu demirler kütleleri toplamı eşit, her birine eşit sayı her eşit ve her birinden sadece aynı çeşit demirler bulunacak şekilde paketlenmektedir. on sekiz ton yük alabilen bir tıra bu paketlerden en çok on tanesi yüklenebilmektedir. Yani on tane paket yüklenebilmekteymiş. Buna göre ince demir, ince demir bulunan bir paketteki demir sayısı ile kalın demir bulunan bir paketteki demir sayıları arasındaki fark kaçtır? O zaman bir paket üzerinden çalışmamız gerekiyor. Bir ifade yapılmış. Hemen ilk yapacak olduğumuz otuz beş ve yirmi beşi ekokunu aldığımızda bunlar aralarında asal gibi gözüküyor. Yok.
beşe bölünürler. beşe yedi, beş, yedi olarak beş, beş, yirmi beş, yüz yetmiş beş. Peki yüz yetmiş beş kilo bunların ortak katı. Tamam. Peki yüz yetmiş beş olması için bundan kaç tane gerekir? beş tane. Bundan da yedi tane gerekir. Peki on sekiz ton dediği için on sekiz ton dediği için bir, iki, üç tane sıfır attığımızdan kilogram getiririz. Ama bu on tane paket geldiği için biz de bunu ona böldüğümüz zaman bin sekiz yüz kilogram. Çünkü her bir pakette olarak ifade ediyor. bin sekiz yüzü yüz yetmiş beşe böldüğümüzde hepsinden kaçar tane vardır? on tane kesin olarak gözükmekte. elli kilogram artmakta. Yani hepsinden onar tane olmakta. O zaman onar tane ise kalın demirden her pakette beş tane ise burada elli. Bir tanesi yedi ise on tanesinden yetmiş. Peki bizden istenen neydi? İnce demir ile kalın demir arasındaki fark. Buradaki farkımız kaç çıktı? yirmi. Eğer soruyu düzgün okumazsak şuradaki aradaki ifadeden A şıkkını çok rahatlıkla yanlış işaretleyebiliriz. <clears throat> Evet, kutular gözükmekte. Baktığımız zaman bir ve kendisinden başka ortak böleni olmayan birden büyük doğal sayılar asal sayılar denir. Tamam, dokuz tane kartımız bulunmaktadır. Doğal sayı gör. Bu kartlardan biri ters çevrildiğinde üzerine yazan doğal sayı görülememektir. Evet, bu kartımız görülememekte. Mehmet bu kartlardan sadece bir tane asal çarpanı olanı, olanları siyah kutuya, iki tane asal çarpanı olanları mavi kutuya, üç tane asal çarpanı olanları kırmızı kutuya atılmıştır. Son durumda başlangıçta boş olan bu kutulardan her birine eşit sayıda kart bulunmaktadır. Tamam. dokuz tane kartımız vardı. üç, üç, üç şeklinde gelecek. Buna göre ters çevrilen kartı yazan doğal sayı aşağıdaki hangisi olabilir? Olabilir bir sorumuz. Bakalım. on dokuz, bir çarpı on dokuzdu. Burada tek bir asalımız olduğu için siyah gitti. on dokuz buraya geldi. seksen birin çarpanlarını ayırdığımızda seksen bir üçün dördüncü kuvveti olarak o da buraya geldi. yüz beş, yüz beş çarpanları ayırdığımız zaman üç, beş ve yedi sayıların çarpımı olduğu için üç tane olduğu için kırmızıya geldi. Evet. doksan altı, doksan altının çarpanlarını ayırdığımızda iki ile başlarız. iki ve üç, yani iki tane ile karşılaştığımız zaman maviye geldi. iki ve üçten oluşuyor. yirmi dörtte hem ikiye hem de üçe bölünebileceğini görebiliyoruz. Rakamları toplamından. O da buraya geldi. on sekiz hem ikiye hem de üçe bölünebiliyor mu? Evet. O da maviye gitti. Geriye kaldı yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz ikinin kuvvetlerinden birisi miydi? Evet. ikinin yedinci kuvveti. O zaman yüz yirmi sekiz de buraya gitti. otuz, iki, üç ve beşin çarpımı olarak karşımıza çıkar. O da burada hepsinden üçer tane olacak. Demek ki biz şıklardan aramış olduğumuzda üç tane asal çarpan olması lazım. yüz yirmi bir on birin karesi olduğu için burada sadece bir tane. Bunu kullanamayız. doksanın asal çarpanları ikiye böldük kırk beş, üçe böldük on beş, üçe böldük beş, beşe böldük bir. Hem ikimiz var hem üçümüz var hem de beşimiz var. Cevabımız Adana. Evet, beş nolu sorumuza geldiğimizde bir emlakçı toplam alanı sekiz üzeri beş metrekare olan bir dikdörtgen biçimindeki bir araziyi aşağıdaki dört eş biçimde ayırmaktaymış. sekiz eş parça ayırmaktaymış. O zaman sekiz üzeri beşi sekize böldüğüm zaman, çünkü bunlar eş dediği için o zaman sekiz üzeri dört. Bir tanesinin alanı sekiz üzeri dört. Şuraya belirtelim. sekiz üzeri dört. Dikdörtgen biçimdeki bu parçaların her birinin uzun kenarı dört üzeri dörtmüş. dört üzeri dört ise bizden kısa kenarın uzunluğu istiyor. Şıklarımıza baktığımızda ikinin kuvveti olduğunu görmekteyiz. O zaman kısa kenar çarpı uzun kenar dört üzeri dörtten iki üzeri sekiz olarak yazabiliriz. sekiz ikinin üçüncü kuvvetiydi. ikinin üçüncü kuvveti. Bir de dördüncü kuvveti aldığımızdan iki üzeri on iki. E, çarpma işleminde üstler toplanacağı için kısa kenarımızda kaç kaldı? iki üzeri dört. Cevabımız Bolu. Evet, bir olasılık sorusu gözükmekte. Bir olayın olma olasılığı hakkında bilgi verilmiş. Platformlar E B A T V kanalları olarak gözükmekte. Aşağıda E B A T V'de beş gün boyunca saat dokuz otuzda başlayan tüm derslerin dağılımı verilmiştir. Diğer sınıflara yayın yapılamamaktadır. Bu ders programına göre beş gün boyunca dersleri takip eden Zeynep'in en çok izlediği ders matematiktir. Tamam. Zeynep'in platformlarından bir rastgele seçtiği dersleri beş gün boyunca o platformda kanallardan izlemiştir. Zeynep'in takip ettiği kanal numarasının çift olmaması. Şimdi baktığımız zaman Zeynep bu tabloda en çok matematik dersi izlemekteymiş. Şimdi liste olarak baktığımız zaman burada matematik, burada matematik, burada fizik, burada fizik gözükmek. Yani eşit düzeyli. Burada en çoklu kavramı göremeyiz. Ortaokula baktığımızda matematik, matematik, fen, fen olarak gözükmekte. İki matematik, iki fen var. Burada gözükemiyor. Ama ilkokul kısmına baktığımız zaman matematik, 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 bir tane Türkçe, bir tane hayal, hayat bilgisi olarak gözükmekte. Demek ki ilkokul platformu izlemekteymiş. Peki ilkokul platformu olarak baktığımız zaman T V kanallarımız burada. Kaç tane kanalımız var? beş. Peki biz burada ne arıyoruz? Çift kanallarımızı arıyoruz. dört yüz on ve yüz altı. İki tane gözükmekte. O zaman cevabımız C.
Evet, yedi nolu sorumuzdayız. Yarıçap uzunluğu R olan dairenin çevresi iki pi R olarak verilmiş. Bir tane köklü bir ifademiz verilmiş. Kare tekerlekli bisikletler düz bir yolda hareket edemezler de özel bir platform üzerinde hareket edebilmektedir. Eş tekerlerin birinin yüzey alanı verilmiş. O zaman baktığımız zaman evet, A kare eşittir bin yüz yirmi beş ise kök dışına çıkmak istersek A eşittir on beş kök beş olarak karşımıza çıkar. Bu platform bisikletin tekerinin kenar uzunluğu, yani on beş kök beş kenar uzunluğu geç, üzerinden geçtiği yarım silindirin yarım daire biçimdeki yüzeyinin uzunluğu eşittir. Şimdi normalde iki pi r idi, yarım daire olduğu için pi r olarak algılayabiliriz. Pi'mizi kaç alacaktık? üç. üç çarpı r on beş kök beş ise biz buradan da r'mizi beş kök beş olarak bulabiliriz. Yarıçapımızı bulmuş olduk. Tamam. Bu sayede bisiklet otuz tane eş yarım silindirden oluşan bu platform üzerinden A ve B D arasında gitmektedir. A ile B arasında toplam otuz tane varsa. Peki şurası R, burası R olarak baktığımız zaman burada hepsinden iki tane yarıçap varsa yani otuz tane otuz tane iki R olarak alırız. iki R, iki R, iki R, iki R olarak aldığımız zaman peki otuz, iki, R'miz kaç çıkmıştı? beş kök beş. iki kere beş, on çarpı otuz, üç yüz kök beş. A B arasındaki mesafemiz üç yüz kök beş olarak karşımıza çıktı. Evet, sekiz nolu sorumuza geldiğimizde bir olasılığı ilgilendirmekte. Evet, olasılık sorularında bir sosyal kulüplerine öğrenci seçmek isteyen bir öğretmen öğrencilerine katılmak istedikleri sosyal kulübü sorup istedi, isteklerine göre isimlerini daha önce hazır bir kartı yazmıştır. Bu kartta öğretmen öğrencinin ismini yazdıktan sonra oluşan görüntü aşağıda verilmiştir. Bu kartta boş bırakılan yerlere sınıftaki diğer öğrencilerin tek tek yazıldığında boş yer kalmayacaktır. Demek ki eksik yerimiz bulunmakta. Öğretmen sınıftaki diğer öğrencilerin hangi sosyal kulübe katılacağını kurayla belirlemeye karar vermekte. Bunun için her sosyal kulübün ismini kartta o sosyal kulübe ayrılan sütunun boş bırakılan hücre sayısı kadar tek tek yazıp boş kutulara atıyor. İsmi olmayan öğrencileri sırasıyla kart çekerek sosyal katılıyor. İlk çeken Okan'ın tiyatro kulübü. Peki bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane boşta kalan öğrencimiz varmış. Hangi kulüp istenmiş? Tiyatro. Tiyatro bir, iki, üç, dört. Demek ki dört bölü on altı şansımız var. Sadeleştiğimiz zaman bir bölü dört. Okan'ın tiyatro kulübünde gelme olasılığı bir bölü dört.
Evet, dokuz nolu sorumuz daire grafiğimiz var, sütun grafiğimiz var. Bir konfeksiyon atölyesinde Mart ayınca üç bin altı yüz tane ürün dikilmiştir. Tamam, o zaman ürünlerin türlerine göre üç bin altı yüz ise bu da üç yüz altmış derece ise her ifade, yani nasıl yapalım? üç yüz altmış derece üç bin altı yüzü gösteriyor ise o zaman bir derece onla çarpılmış hali olması lazım. Hemen kazaktaki elli derece gördüğünüz zaman demek ki burada beş yüz tane ürün gözükmekte. Aşağıdaki daire grafiğinde bu ürünlerin türlerine göre dağılımı, sütun grafiğinde ise türlerine göre bu ürünlerin yüzde kaçının defolu çıktığı gözükmekteymiş. Tamam, belirtilmiş. Atölyede Mart ayında dikilen gömleklerden yüz on beş tanesi defolu olup defolu kazak ve defolu pantolonlar birbirine eşitmiş. Peki biz ne bulduk? Kazak sayısını bulduk. Mart ayında dikilen gömleği bulduk. Peki beş yüz tane kazak dikilmiş. Bunların yüzde kaçı defolu çıkmış? yüzde yirmisi. O zaman beş yüz çarpı yirmi bölü yüz yaptığımız zaman yüz kazak defolu. Tamam. Peki bir de bir görüşte defolu kazakla pantolon sayısı eşittir. O zaman yüz tane de pantolon defoluymuş. Peki nasıl yapabiliriz? Yani buradaki biz pantolonumuzu kaç tane olmuş? Bütünümüzü bilmiyoruz ama yüzde onu yüz olduğunu biliyorsak o zaman tersleme yaparız. Bütün bulmak için yüz bölü on bölü yüzden yüz çarpı yüz bölü on, demek ki bin tane de bin tane olarak gözüküyor. Üretilen bin tane pantolonumuz varmış. Peki pantolonumuzun o zaman bin tanesi buraya kaç derece kaldı? yüz derece kaldı. Tamam. Dikilen gömleklerin yüz on beş tane, yüz otuz beş tanesi defoludur. Tamam. yüz otuz beş tanesi defolu mu? Demek burada yüz otuz beş tane varsa yüz otuz beş tane gene aynı şekilde yaparız. yüz otuz beş tanesi yüzde on beş olarak baktığımızdan yüz otuz beş bölü on beş bölü yüzden yüz otuz beş yüz bölü on beş, bunlar sadeleştiği zaman dokuz, yani dokuz yüz tane olması gerekmekteymiş. dokuz yüz tane gömlek. Ve dokuz yüz tanesi burada kaç derece kaldı? doksan derece kaldı. İçerideki açıları topladığımız zaman iki yüz kırk derece. O zaman eteğimiz için yüz yirmi derece, yani bin iki yüz tane ürünümüz bulunmaktaymış. Etekler bin iki yüz tane çıktı. Eteklerin yüzde beşi defoluysa o zaman bin iki yüz çarpı yüzde beş. Bütünden parçaya geçtiğimiz için sıfırlar gittiği zaman buradan da altmış tane defolu eteğimiz gözükmekte.
Evet. on nolu sorumuza geldiğimizde gene bir çark sistemi gözükmekte. Cebirsel ifadeler bulunmakta. A x kare artı b x artı c ifadesinde katsayıların toplamı a artı b artı c'dir. Sabit terim c'ymiş. Tamam. İki tane çark gözükmekte. Buradaki x eksi beş, burada x artı beş ise galiba buradan orta butona bassam ortadaki ifade gözükmekte. Demek bunlar çarpılacak. Bu düzenekte beş eşit parça oluşan çark bir tam turunu on saniyede. beş eşit parçada bir tam turunu on saniyede yapıyorsa o zaman her bölge için iki saniye. altı eşit bölümde oluşan bir çark bir tam turunu on iki saniyede oluşuyorsa o zaman bir parçası iki saniye. Aynı anda dönmeye başlayan bu çarklar her defasında farklı bir süre sonunda aynı anda durmamakta, durmaktadır. Çarklar durduğunda üçgen biçimde birbirinin uçlarına gösterdiği bölmelerde yazılı ifadeler çarpımı ekrana göstermektedir. Zaten hissetmiştik. Çarklar yukarıdaki konumlarındayken butona basılıyor ve on dört saniye sonra aynı anda durduklarına göre on dört saniye. Her bölgenin ikişer saniye olduğunu biliyor muyuz? Evet, demek ki bize yedinci bölge lazım. Bu bu tarafa döneceği için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Demek ki buradan x eksi dördümüz gelmekte. Bu bu tarafa döneceği için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sağdakinden de x eksi üç gelmekteymiş. Biz bunları çarptığımız zaman x kare eksi yedi x artı on iki olarak karşımıza çıkar. Peki bizden ne? Katsayılar toplamı. Burada bir olduğunu unutmayalım. Katsayıları topladığımız zaman bir, eksi yedi ve artı on ikiyi topladığımız zaman bizim burada karşımıza altı çıkar. Sabit terim. Sabit terimimiz on iki idi. Buradan da sabit terim. Bu da katsayılar. Bizden bunların çarpımı olarak ne istiyor? yetmiş iki. Cevabımız Adana.